Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Bugün sizlere iyilik hikayelerinden mutluluk, Uğur Böceği ve Kurbağa'yı okuyacağım. Güneşin ışıkları gecenin karanlığını yavaş yavaş gündüze çeviriyordu. Yeryüzünün güzelliği bir bir ortaya çıkıyordu. Doğanın e, uyanışıyla birlikte kuşların sesi de duyulmaya e, başladı. Kuş sesleri birçok canın uya, uyanması için doğal bir uyandırma servisi gibiydi. Neşeli Uğur Böceği duyduğu kuş sesleriyle esneyerek uyandı. Benim çalar saatim der güzel kuşlar diye mırıldandı. Ona misafir eden bir çiçekten dışarıya bakıp günaydın tüm canlılara günaydın ve canlılara hayat veren suya, toprağa, taşlara, havaya günaydın. Ayrıca beni uyandırdığınız için teşekkürler güzel kuşlar diye seslendim. Uğur böceğini, Uğur bö, Neşeli Uğur böceğinin bir günü diğerine benzemezdi. Öğrenmeyi ve öğrendiklerini paylaşmayı çok severdi. Güzel bir gün başlıyor. Yaşanan günler bir daha geri gelmiyor. Ama da bugün bu güzel günü daha da güzelleştirmek için hazırlanmalıyım. Diye mırıldandı kendi kendine. En sevdiği benekli parlak kırmızı elbisesini giy elbisesini giydim. Ormanda güzel çiçekleri seyrederek uçmaya başladı. Bir yandan da şarkı söylüyordu. Gülümse hayata ki, hayat sana gülümsesin. Kendine değer ver ki sana değer verirsin. Mutluluk bulaşır ki mutluluk çoğalsın. Hayat çok güzel eğer güzel bakarsan. Lay lay la, lay lay lay, la la lay, lay lay la. Burada yazıyor. Neşeli uçarken dere kenarında üzgün üzgün oturan bir kurbağa gördü. Kurbağaya yaklaştı. Neşe dolu bir selam verdi. Günaydın kurbağa kardeş. Kurbağa yavaş, kurbağa yavaş ve kısık bir sesle günaydın diye karşılık verdi. Kurbağa neşeli Uğur böceğinin yüzüne bakmadan cevap vermişti. O neşesini hiç bozmazdı. Devam etti sormaya. Nasılsın kurbağa kardeş? Eh işte iyiyim galiba. Hmm, iyi olduğuna emin değilsin yani. Bir süre ikisi de konuşmadılar.
Sessizliği Uğur Böceği bozdu. Sen de benim hatırımı sormayacak mısın? Kurbağa bu soruya cevap vermeden neşeli Uğur Böceği bir soru daha sordu. Galiba birazcık üzgünsün. Bir şey mi oldu? Kurbağa öksürmeye başladı. Uğur Böceği başka bir soru e, daha sordu. Hasta mısın yoksa? Kurbağa bu soru e, yağmur üzerine konuşmaya başladı. Hayır, sağlığım iyi. Sadece mutsuzum işte, görmüyor musun? Uğur Böceği, ne oldu? Neden mutsuzsun? Herkes bana asık suratlı kurbağa diyor. Uğur Böceği biraz şakayla karışık, sen, sen de asma suratını o zaman. Asık olan, asık olan <laughs> yüzünü yukarıya kaldır dedi. Kurbağa kızarak eliyle asık suratını yukarı doğru çekti. Böyle mi yaptım yani? Dedi. <laughs> Gerçekten ya, çok komik bu hikaye. Neşeli Uğur Böceği, çok yapmacık oldun. Ayrıca gözlerin gülmüyor ki. İçinden gelen bir istekle gülümsemelisin. Böylece asık suratlı olmaktan kurtulursun. Kimse sana da asık suratlı kurbağa demez. Ama ben mutsuzum, anlamıyor musun? Uğur Böceği soruyu neden mutsuzsun diye sormadı. Çünkü Uğur Böceği'ne, e, Uğur Böceği için kurbağanın söyleyeceği sebep değil çözüm önemliydi. Bu amaçla soruyu başka bir şekilde sordu. Mut, mutlu olman için neye ihtiyacın var? Kurbağa biraz duraksadı. Sonra şey, birkaç saat önce oyuncağım kırıldı. Onun için üzülüyorum. Yeni bir oyuncak almayı düşündün mü? Hayır, ben kırılan oyuncağıma çok alışmıştım. Uğur Böceği kurbağayı teselli etti. Kurbağa kardeş, her sorunun bir cevabı vardır. Her problemin de bir çözümü düşünelim ve cevabı birlikte bulalım. Kurbağa şaşırmıştı. Kırık oyuncağımı nasıl geri getirebilirsin? Parça parça oldu. Uğur Böceği, buldum galiba deyince kurbağa heyecanlandı. Peki nasıl? Oyuncağın ne zaman kırıldı? Üç saat önce. Uğur Böceği ciddiyetle kuş, e, kaşlarını yukarı kaldı bir bilgin gibi. Hmm, demek ki en az dört saat önceki zamana gitmemiz gerekiyor. Benimle alay mı ediyorsun? Dünyaları versek de geçmişe gidemeyiz. Bu mümkün değil. Doğru. En azından şimdiki bilgiye, bilgiyle gidemiyoruz. O halde ne yapmalıyız? Ee, Kurbağa bu soruya bir cevap veremedi. Bir an sessizlik oldu. Uğur Böceği kurbağanın anlaması gereken gerçeği hissettirmişti ve devam etti. Cevabımı ver, cevabını ben vereyim o halde. Değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmemiz gerek. Çözümü olmayan bir şeye engel denir. Pro-, e, problem ise çözümü olan şeye denir. Senin takıldığın konunun adı problem değil, engeldir. Çözümü olmayan şeyler için üzülmemenin bir anlamı var mı? Kurbağa biraz düşündü. Haklısın diyerek Uğur Böceği'nin fikrini onayladı. O halde söyle bakalım, şu anda mutlu musun? Kurbağanın gözleri bir sağa bir sola kaydı. Aklı bir geçmişse bir geleceğe gitti. Değiştiremeyeceği geçmişse takılmamayı öğrenmişti. Kurbağa bu kez kendisinde olmayan bir şey istedi. Bir balon, balona ihtiyacım var. Balonun olunca ne olacak? Mutlu olacağım dedim ya. Demek ki sen aslında balon sahibi olmak değil, mutlu olmak istiyorsun değil mi? Evet. Hmm. Peki balon patlayınca ne olacak? O zaman yine mutsuz olacağım. Sen mutluluğun balona bağlı olursa balon gibi en sonunda patlar. Kurbağa biraz uzandı. Artık bir bahane bulmakta zorlanıyordu. O halde ne yapmam lazım sevgili Uğur Böceği? Neşeli Uğur Böceği kurbağanın sorusuna bir soruyla karşılık verdi. Sevgili kurbağa, geçmişi şimdiye getirebilir misin? Hayır, dedi kurbağa. Sevgili kurbağa, yarını şimdiye taşıyabilir misin? Hayır, dedi kurbağa. O halde söyle bana, hangi anda yaşıyorsun? Şimdi de. Aynı anda iki anda olamıyoruz değil mi? Evet, her zaman şimdideyiz. Geçmişe dönemediğin gibi yarının da bugünlere e, getiremezsin. Mutluluğun sırrı yaşadığın anı doğru e, değerlendirmekte gizlidir. Hayatına her zaman şimdiki anda devam ettiğini bilerek cevapla lütfen. Şu anda mutlu olmak için bir şeye ihtiyacın var mı? Şu anda mutlu olmak için hiçbir şeye ihtiyacım yok. Yani mutlu musun? Evet! Mutlu olmak, olmak kime bağlıymış? Bana!
Bir süre sessizlik oldu. Kurbağayı hayatında şu ana kadar hissetmediği bir huzur kaplamıştı. Sevgili kurbağa, sana son bir soru daha sorabilir miyim? Tabii ki. Eğer gözlerim görmeseydi ve bu güzel dereleri, ovaları, hatta bütün dünyayı sana verseydi, tek bir göz mü isterdin yoksa bütün dünyayı mı? Kurbağa düşünmeden cevap verdi. Elbette bir tek bir göz isterdim. Gözlerim olmadıktan sonra dünya benim olsa ne, neye yarar ki? Bak, senin iki gözün var. Yalnızca bu bile mutlu olman için yeterli. Hatta gözlerin olmasaydı tek bir nefes için dünyayı verseler de yine değişmezdin değil mi? Her varlık kendisi için dünyadan daha değerlidir. O halde söyler misin? Kendi değerini bilmeyen biri mutlu olabilir mi? Doğru söylüyorsun sevgili Uğur Böceği. Mutluluk kendi varlığından memnun olmakla başlar. Mutluluğun devamı ve büyümesi ise başkalarına faydalı olacak güzel işler yapmakla mümkündür. Uğur Böceği kurbağaya ihtiyacı olan bilgiyi öğretmişti. Asık suratlı kurbağa neşeli Uğur Böceği'ne hayranlıkla baktı ve şakayla karışık "Neşeli Uğur Böceği, sen bana mutluluk bulaştırdın" dedi. Evet, haklısın. Bir lakabım da mutluluk bulaştırıcı Uğur Böceği'dir diye cevap verdi ve ekledi. Unutma, mutluluk gibi huzursuzluk da mutsuzluk da bulaşıcı. Nasıl yani? Nezle ve grip gibi mi? Sayılır. Peki neden benim mutsuzluğum sana bulaşmadı? Vücudumuz bağışıklık sistemi ile mikropları yeniyor değil mi? Aynı şekilde düşüncelerimiz de güçlü ol, güçlü ve olumlu olursa mutsuzluğu yeneriz. Bu konu, konuşmalar sonrasında sanki asık suratlı kurbağa gitmiş, onun yerine güler yüzlü kurbağa gelmişti. Kurbağa neşeli Uğur Böceği ile dost olmuştu. Ona teşekkür etti ve ayrıldılar. O günden sonra kurbağanın çevresindeki herkes güler yüzlü bir kurbağa, bir kurbağa gördü. Kimse ona asık suratlı kurbağa demedi. Herkes ona güler yüzlü kurbağa demeye başladı. Çünkü o mutlu olmayı içinden gelen bir kuvvetle kazanmıştı. Bir süre sonra güler yüzlü kurbağa da neşeli Uğur Böceği gibi çevresindekilere mutlu bulaştırmaya başladı. Güzel yerler görmek, yeni şeyler keşfetmek için çıktığı bir gezide göl kenarında iki yeşil e, başlı ördek gördü. Güzel ördekler yüksek sesle tartışıyorlardı. Güler yüzlü kurbağa gülümseyerek onlara doğru yöneltti. Yeşil başlı ördeklere mutluluk bulaştıracağına emindi. Neşe dolu bir selam verdi. Selam! Bugünkü Uğur Böceği ve Kurbağa hikayesi bitmiştir. Diğer hikayede görüşürüz.